Geldi diyor.
Rezalet ya. 50 yaşında bir adam kendisini o pozisyona sokturuyor. Salak adam. De ya ben bu işlerde söyledim ama yani onu gündem yaratmak için söyledim. Böyle bir iddiam yok da çekil kenara yani. Bırak R yaptı desinler yani. Ağzını burnunu patlattırdın. Ne gerek var senin o hale düşmeye?
Bir de çocuk da hiçbir şey demeden başlıyorum deyip dalıyor bir anda.
Yani niye kendini bu duruma düşürüyorsun sen?
Kaşı açılmış sonra da açıklama yapıyor bir de.
Ama niye kendini bu duruma düşürüyorsun abi sen ya?
Yani.
Düşürme kendini bu duruma. Girme o muhabbetlara.
Başta dedin tamam.
Ya tak geri vitese git abi. Ne demek bizde R olmaz bilmem falan. Mafya mısın sen anasını satayım? Normal bir insansın işte.
Kim sana ne diyecek?
Ya kim sana ne diyecek? Bırak R yaptın korktun desinler. Ne olacak abi? Şundan daha mı iyi olacaktı ya? Bir kere oğlum şu ne demek lan? 70 kilo adamdan dayak yemem ne demek yani? Ya böyle bir genelleme yok abi.
O da çocukça bir laf.
Ya bu şuna benziyor abi. Oyunda beni hiç kimse vuramaz. Ya veya da şöyle söyleyeyim. Ne denir? Nasıl denir? Oyunda 1 KD ile hiç kimse beni vuramaz. İçinden bile geçerler abi yani. Niye vuramasınlar yani?
O cüssesine güvendi de. Senin.
Abi cüsseyle olmuyor bu işler işte. Kondisyon her şey.
Aynen. Sen hareket edene kadar öldü, bayıltacaktı seni adam zaten.
Yani ya,
Ve burası uygun sanki.
Marked a location.
buraya aynen. Aa tam tepemiz.
Evet, DP aldı gözümü.
Süper oldu bu. Önümüzde şurası var.
Enemies ahead.
Benim ona oynamamız lazım ya.
Gel dayı gel.
Nerede ama? Burada burada.
Hemen önümüzde.
Kutunun arkasında. Okey. Bela buradan çıkmalıyız. Tek bomba molotof gidelim.
Mermim bitti. Adam önümde.
Buradan geliyor. Arkaya baksana Kaiser. Arkadan gelecekler büyük ihtimalle.
Dayı.
Geliyor galiba. Ya bu 4x nereden geldi Allah aşkına ya.
Benim yukarıdakini net çaldılar ya.
Şu adam var.
Dayı elemanın canı az. Son.
Nerede ki?
Önümde hemen burada.
Marked a location.
Solun var, solun var, yapma.
Helal. Şuradaki.
Marked a location.
Çektim onu.
İleri çaldılar beni.
O biri
Marked a
Buradaki son dayı.
sıkıyor bana.
location.
Sen niye geliyorsun böyle zamanlarda?
Sana geleceğim.
Gir içeri. Orada kaldıramam zaten.
Adamı çektin mi? Molotof attım yolunuza bir tane.
Çektim. Ben de valla bir şeyler yapıyorum burada ama. Çekilelim de
Sağa.
Sağda.
20 kişi.
Sağda. Tepe tepe. Üste. Vurur bizi vurdu şeyden. Gel.
Aşağıda. Canı bayağı iyi. Başkası da atlamış galiba. Atlamış atlamış geliyor.
Lan çıkın.
Ya şaka mı bu? Geri çıktım.
Sakin. Savunmaya geç Ömer.
Reload atıyor.
Helal
Helal.
Mermim bitti anasını satayım.
Aynı şeyleri yaşıyoruz.
Bir tane kit var orada. Ömer.
Oyna oyna. Oynasana. Nerede bu?
Oynayacağım.
Üste mi?
Ömer'in önünde dayı.
Gene ses var ya.
Şu arkadaki kaldı dayı.
Marked a location.
Ne oluyor ya?
Nereye sıkıyorum?
Bilmiyorum.
Şu taraftayım.
Marked a location.
Biraz solumuz var ha. Ya.
Ne oluyor buraya ya? Ben anlamadım.
Burada bir yerde. Ama biz arkayla uğraşalım bence ya. Geldiğimiz tarafta, şu tarafla uğraşalım bence. O tarafla değil.
Arkam bende. Arkam bende.
Gel abi gel, bu tarafla uğraşalım biz. Face. Bak adam var gene. Ya abi bitmiyor mu burası? Çatla çatla.
Hangi çatıdayım?
Helal.
İçeride de adam var ya. Sıkıştım orada size ha.
Ah be.
Abi o adamı oynamamız lazım oraya. Oynasanıza. Geliyorum arkanıza.
Çatıda adam.
Dışarıdadır büyük ihtimalle. Dışarıda tutuyordur adamını.
Helal.
Çatı çatı.
Abi çatı olamaz ya.
Tamam vurdum onu.
Çatı benim baygınımdır.
Çatıda oldu. Hayır hayır, adamın yeni farklı.
Nasıl çıktı oraya çatıya?
Arkadan.
Ayak izi var.
Dayı solda.
Ayak izi var.
Botmuş.
Bak senin baygın bu.
Botmuş.
Ha tamam.
Çatıdaydı adam ya.
Aha DBS var.
Hala pompalı bir eleman var oralarda ya.
O taraf son adamlar ha.
556 var mı Allah aşkına ya?
Onlara oynayalım direkt.
Bir dakika abi. Dur, öyle gaza
Şu sağda da var.
Marked a location.
gelmiyor. Adam adam adam. Yakın. Bot galiba.
Tamam.
Oğlum biraz sal belki anasını diye. 5 kill'le başladım ya. Sen de gavur gibi vuruyorsun. Hiç demiyorsun gel dayı vur şunu.
Ne bileyim.
Feyzi. Belki video çıkar zaten bu videosuzlukta.
Adam atladı önüme.
Dayı
Önün neresi lan?
biraz sakin olun. Son bir kişi zaten.
Marked a location.
Tamam. Yok son 2 kişi.
Değil değil.
Yavaş Feyz, arkandan kovalıyorum seni resmen.
Dayı ben cover'dayım. Ben de kendim.
Abi ben seni kovalıyorum ama dur, adamın nerede olduğunu bilmiyoruz daha. Beyler göklere bakalım gene.
Fena kasıyor bir de.
Atladı adam zaten.
Araba.
Araç gelmiyor.
İki tane kill çaldım valla.
Helal. Afiyet şifa olsun dayı.
Eyvallah. Feyz orada oynarsan sağdan alırsın ha. Hepsini.
Birini vurdum.
Helal.
La bunu da vurdum. Biri daha oynuyor. La bu nasıl bir baygın lan? Senin karakteri gördüm scope açınca.
Ya bu ne? Bomba diye seçtiğime geldi elime ya.
İki baydım abi. Ben safe'e geçtim.
Ben kaldırıyorum dayı.
Oynuyor.
Geç arkamı.
Bombaya geldi.
Can basıyorum.
Diğeri de baygın, diğeri de baygın. Bombaya baydım onu.
Tamam zaten 3 kişi ya.
Bombaya baydım onu da.
Sağlık dayı.
8x var dayı, kar var.
Allah şu an çift AR çok güzel işliyor ya. Kurtarıyor yani.
Bunlar dışarıdan geldi abi.
Beyler gene kasıyor çok.
9 kill var ben.
Bende de 9. Sende de mi 9 var?
Evet.
Oha.
Bir sabahtan beri adam.
Sabahtan beridir çalıyor ya.
Ne çalıyorum, adam vuruyorum sabahtandır. Gözünüzün önünde iki adam baydı.
<laughs>
Dayı şunu öldürek ya şu canavarı.
Dur. Basıyor ha bak.
Aha. Bana ayak sesi geliyor. Üstüne atlamış olmasın adam?
Marked a location.
Olabilir.
Ya da şeyin boss'un sesi mi ya?
Nasıl oğlum? 3 kişiyiz. Olsun sesidir.
400 dayı baksana.
4 olduk evet. Tamam beraber abi.
Hani şeyin üstünde atladı, aşağı atladı. Bombayı atınca atladı.
Atladı aşağı.
Manyak mı lan bu? 5 5 5 gene 4. Gene 4. Gene 4. Gel burada.
Nerede?
Gel bilmiyorum. Sağlı. Vallahi duydum burada. Allah çarpsın burada duydum. 5 beyler. Feyz ayrılma, neredesin? Feyz neredesin?
Arkanızdayım.
Abi bu red zone bizim üstümüzde mi? Evet.
O minimap olayı da çok sıkıntı ya.
Ha.
Önümüzde. Bak.
Ha geldi ses.
Biri paraşüt dedi geldi dayı.
Bunlar kalabalık olmayı beklediler beyler, bize de almak, beklemek, şey yapmak için. Bunlar az önceki takım abi. Bomba yiyecek.
Önümüzde la loot atıyor adam. Adam loot atıyor. Nasıl bayılmazsın ya? Ağzına attım bombayı.
İki kişi düşecek. İki kişi düştü. Oyna oyna.
Cam basmam lazım cana bak.
Oynadım oynadım oynadım.
Buradan geldi birisi. İçeriye bomba attım. Çık oradan, bomba attım oraya.
Çektim ikisini.
Birisi daha var. Burada burada ortadan geliyor. Soldan geliyor.
Dayı çatıdaymış.
Arka.
Marked a location.
Hangi çatıda?
İşaretim.
Gördüm.
Oynatmayacağım onu ya.
Tamam sen kaldır. Sen kaldır. Bomba geldi.
İyiyiz dayı iyiyiz.
İçerideyiz biz. Bizde bir şey yok.
Hala gayet iyiyiz.
Ama Molly yedi galiba lan.
Oha!
Evet.
Ağzına attım lan.
Nasıl yemiyor bu mermi? Yedi.
Atladı oradan dayı. Ömer'le beraberim.
Geliyorum. İçeride bu.
Ömer oyna oyna. Oyna.
Kutunun arkasında. Dışarı çıktı.
Bu kadar.
Elinize sağlık.
Oğlum vuruyorum vuruyorum bayılmıyordu adam ha. AVM için mi?
Evet evet.
Gel abi. Götür abi gel. Hemen gel. Gel abi. İleriye git, ileriye git. İleridekine git. MK.
AVM.
Al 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 al. Zaman kaybedecek.
Sen al sen al.
Ha, zaman kaybedecek durumumuz mu var şimdi AVM'yi alsan.
Kasıyor dayı.
Basıyor.
Yani işte bunu
Şuradan araba geçiyor.
Marked a location.
yaşamayalım diye dedim.
345.
Gel abi gel.
Geç.
Gel arkalanacağız gel.
Tepeden aşağı indi.
Arkamıza geliyor. Beyler Fener'in alan dışında tamam.
Marked a location.
Benzinimiz yok fazla, bir pozisyonda artık durmamız gerekiyor.
Şu evleri alabiliriz dayı.
Öyle yapacağım.
Şu önümüzdeki evlere.
Şunu şuradan bir çıkartalım. Bir saat ses yapıyor ya. Çıkmıyor. Allah kahretsin.
O öyle ses yapmaya devam edecekse yandık gerçekten yalnız ha.
Ben uzaklaşıyorum ama.
Eyvah ya, en güzel pozisyonda olana bak ya. Bir de en güzel pozisyon, her yeri gören pozisyon.
Araç. Araç. Şu taraftan dayı.
Duydum.
Marked a location.
175 bana göre. Yukarıdalar dayı.
Duydum. Gördüm.
Benden bayağı yedi ama düşmedi.
İndiler değil mi arabadan?
Baygın.
Helal.
Ama baygın mı? Kayadaki ne oldu?
Kaydaki duruyor dayı.
Bana AVM attı biri.
AVM'si var. Evet.
Ya vallahi hiçbir şey yok.
Aldı beni.
Ömer sana zahmet kaldırıver.
Geliyorum sana.
Kayaya... Bana deniyor ya, bana deniyor.
Dedim onu Ömer.
Metin abi insan bir söyler, adam kafama sıkıyordu.
İşaret attım Ömer.
Adam bana sıktıktan sonra attı.
Güçlü orası.
Enemies ahead.
Bu adamlar ghost mu ya? Bunlar bir kez daha vurdu.
Ya şurada bir araba var ha.
Watch out.
Dayı senin kaykayın var mı?
Bilmiyorum.
Gel.
Var.
Gel hangara gel dayı. Gel sana zahmet hangara gel benim yanıma.
Allah belasını versin bu arabanın ya.
Al dayı kaykayı.
Var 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 kalkayım var. Buradan vurur muyum ben ona?
Tamam dayı. Şu tarafa oynayacağız.
Marked a location.
Bir dakika abi.
Adamlar birilerini vurdu. Ana bizim üstümüzdekine vurdular galiba.
Evet vurdular üstümüzdekini.
Beni de vuracak.
Ben önden gidiyorum dayı.
Oyna abi solda. Neredesin Kaiser gel. Şey Kaiser diyorum. Face.
Bilmiyorum ki kimse bir şey demedi.
Hacı önde bir tane kulübe var. Kulübeyi alayım ben.
Kulübe alan dışı dayı. Bu kulübe alan dışı.
Abi burada alan. Burası alan.
Şu beyazı alan içi. Evet.
Bunu diyorum. Bir öndekini alabiliyor musunuz? Bir öndekini alsanıza. Adam var. Bekle.
Bekle vuruyorum vuruyorum.
Burada.
Adamı vurdular lan.
Onu öldürdüler dayı. Ben diğer kulübeye doğru ilerleyeceğim.
Abi.
İlerleyemeden de öleceğim.
MK sıkıyor.
Gireceğim içeriye çekil.
Sağlam atıyor.
Kapıyı patlattı. Solumuzu alman lazım. Solumuzu alamazsan öldük.
Nasıl alayım dayı? Sağlı solu sıçtım valla.
Abi şuraya sis atacağım bir tane.
Pikleyemiyorum ki.
Şuraya sis attım bir tane. Sağını kapattım senin.
Sol göstermiyor dayı. Sadece mol atıyor adam.
Geliyor sol açıklar. Şurada sol. Şurada.
Marked a location.
Bayağı yedi benden ha. Ama ben hasar yiyorum.
Ya oğlum ne oluyor? 4 kişilik takıma kalmışız.
Adam bana sıkıyor ya, ben giremem. Çıkamam oradan.
Ben daha sis attım. Abi arkadan bunu oynamamız gerekiyor. Önü sisledim gel.
Ama kaykayla bindi. Kaykaya bindi. Hadi.
Oyunu getiren hamle olabilir.
Ay.
Aman ha.
İçeri gireceğim ya. Ya of, AVM sıkıyor. Biri MK sıkıyor.
Oğlum yapılır mı olan?
Dayı canım bir kaldı, sağdan sıkıyorlar. Sola da gösteremiyor. Ama
Yapma ya. Abi hasara bak. 2649 hasarım var ya. Yemin ediyorum yazık oldu. Hadi görüşürüz.